Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle tütün sarma haznesini yeniden en ince ayrıntılarıyla, detaylarıyla yapacağız. Ee, başlayalım. Şimdi e, diğerinde de haznede de söylediğimiz gibi sekizer santim yan kenarları yapacağız. Şimdi şöyle yaklaştır. sekiz santim arkadaşlar, dikkatli izlerseniz şöyle e, dıştan alayım şöyle. sekiz santim, sekiz santim, sekiz santimimizi aldık. Şimdi sekiz santim yanlardan ölçtük aldık. Yukarıdan aşağıya mesela e, ne verebiliriz? sekiz santimde yukarıdan aşağı verebiliriz. Yani şuradan cetvelimizi sıfırladık. Şöyle tekrar bakalım. Şöyle içten içe, yani şu şekilde çizersek eğer, şöyle şuradan sekiz santimi bıraktık. Şu yukarıdan aşağıda sekiz santim az mı olur? on santim. on santimde yukarıdan aşağıya bırakırız arkadaşlar. Şöyle şurasını sekiz yaptık. Ee, şurayı da ne kadar yapabiliriz mesela? Burası da e, on beş santim yapabiliriz arkadaşlar burayı da. Şurayı da on beş santim. on beş santimde böyle aldık. beş santimde şuradan aldık. sekiz, on beş şöyle yazayım. sekiz santimetre. Şurası on beş santimetre. Şurası da beş santimetre. Yani şu beş santimetreyi şöyle çizdik. Evet. Şimdi şu iki ucu burada ölçüye gerek yok. Birleştireceğiz. Şeklimiz bu. Şimdi aynı şekli diğer tarafa da yapacağız. Şuradan sekiz santimimizi alıyoruz.
Şimdi ne demiştik diğer videomuzda da? sekizer santim yanları demiştik. E, altı buçuk santim ortadaki sabit parçayı demiştik. Şimdi burada bir de altı buçuk santim alacağız. Ee, şuradan on beş santim yine alalım. Çünkü flexi'yi ben kırka kırk aldım. O yüzden çok tasarruflu bir şekilde kullanmamız gerekiyor yetmesi için. Şöyle düz bir çizgi çizdik. Şöyle. Evet. Şimdi ölçelim tekrar. on beş santim, on beş santim, on beş santim. Şimdi ee, şuradan on beş, altı buçuk daha yirmi bir buçuk. Yani şuradan bir işaret koyacağız. yirmi bir buçuk. Şu aradaki parça bize altı buçukluk santimlik parçayı vermiş oldu. Evet. Bu parçayı da aradan çıkartacağız. Buraya ne dedik? altı buçuk santimetre dedik. Boyu kırk santimetre. Evet, bu aradan da e, ne dedik? Oynak parça dedik. E, bu oynak parçamız olacak. Şuradan kulaklar yapacağız. Bunu keserken şöyle ölçüsünü sonra ayarlarız. Şimdi ben rastgele çiziyorum. Ön tarafın e, sabit parçasında altı nokta yedi milim olarak yapacağım. Bir önceki videomdan iki milim daha parçayı uzun tuttum. Tabii siz o videoya takılmayın. Tamamen buna bakarak. Şimdi altı buçuk santim dedik. Bunu da altı nokta yedi milim olarak yapacağız. altı nokta yedi, altı nokta yedi. Şöyle işaretleyelim.
Çizelim. Şu kısmı önemli değil. Ona hazneyi toplarken kafasında kırpacağız onu. Bu bu kadar. Şimdi kesimine başlayalım. Arkadaşlar şimdi kesmeye başlayacağım. Yalnız sizden ricam, makineyi kullanırken ben testere ağzı kullandım. Siz de testere ağzı kullanabilirsiniz ama güvenlik önleminizi muhakkak alın. Arkadaşlar şimdi parçalarımızı kestik, hazırladık. Bu fazla olan. Bunları yan tarafa motora kullanacağız. Şimdi şu çıkan parçayı sonra keseriz demiştik. Şöyle şu tam sırt kısmından şöyle işaretleyelim.
Buradan keseceğiz bunu. Bu parçaları da, bu oynak olan parça. Yukarıdan uçlarını sıfırlıyoruz. Buranın da içini boşaltacağız. Evet arkadaşlar, montajımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce sabit parçamızı bir taraftan montajını yapalım. Şöyle e, şuradan bir buçuk santim alıyoruz. Bir buçuk santim. Bir buçuk santim. Evet. Hızlı yapıştırıcı, öncelikle hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Sonrasında silikonla yine etrafını sağlamlamak isterseniz sağlamlayabilirsiniz. Aşağıdan sıfır yapıyoruz bunu. Yukarısı önemli değil.
Evet. Şimdi aynı şekilde bu parçamızı işaretleyeceğiz. <clears throat> Bir buçuk santim dedik. Buradan da bir buçuk santim aldık. Evet arkadaşlar, burayı şu şekilde yapacağız. Bu parçayı koyacağız. Yapıştırıcımızı dökeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi oynak parça çalışıyor. Şimdi arka kısmına gelelim. Arka kısmında öncelikle şurada artan bir parçamız vardı. Buradan şimdi burada kalan parçamızdan şöyle iki tarafını düzleyelim. Şöyle bir parça alacağız. Bu e, tütün ayarı için kullanacağız bu parçayı. Bunun şöyle merkezini bulacağız. sekiz santim yapmışız. Şöyle dört santim diyelim şuraya. Şuradan da e, kaç? altı buçuk, üç nokta iki, tam yerini işaretlemişim. Buradan bir delik deleceğiz. Bununla tütün ayarı yapacağız. Evet, Ölçü doğru. Bu şekilde. Arkadaşlar bunu yukarıdan şöyle e, oynak parçamız buradaydı. Şuradan sıfırdan alırsak on beş santime koyacağız. Şöyle. Şuradan sıfırlayalım. on beş santim. Buradan da on beşimizi alalım. Evet. Arkadaşlar buraya e, yayını yapacağız şimdi. Şu şekilde. Şuraya bir delik deleceğiz. Şunu yapıştıralım. Evet. Evet. Yayın iki ucu da şöyle şu şekilde ayarlayacağız. Şunu.
Evet. Evet, sıra geldi ağız tarafına. Şimdi e, kalan bir parçamız vardı. Parçamızı alalım. Arkadaşlar bu yaptığımız hazneye kırka kırk ölçülerinde tam geldi. Yani bundan başka e, böyle bir küçük bir parça daha var. Onu da şu motor kısmına kullanacağız. Hatta şu kalan parçayı biraz kısa gelebilir. Bunu arkadaşlar bu şekilde çizeceğiz şöyle karşılıklı. Arkadaşlar şimdi sıra motor montajına geldi. Motor montajı için bize gerekli parçalar. Bir tane şöyle yine kalan parçadan bunu kestik. Bir tane de şöyle bir parça. Bunlar da son zaten, artık yok. Ee, bir tane çivi kullanacağım.
Şimdi şöyle göstereyim size. Aşağıdan sekiz santim olacak şekilde. Yani şöyle yedi santim. Şimdi parçalarımızı deldik. Bir tane delikte şöyle delikleri denk getireceğiz. Ben tam şuradan yapacağım motoru. Yani şuraya bir delik deleceğiz. Şimdi motorumuzun karşı deliklerini delelim.
Buradan aldığım vidalar kısa geldi. O yüzden kendim vida kullandım. O vidaları iptal ettim. Şimdi şöyle vidaladık. Motorun montajını yaptık. Ben şöyle bir teker kullandım. Buraya siz de istediğiniz gibi bir şey yapabilirsiniz yani. Şöyle döndükçe vuracak. Şunlar şu camların üstünde kırılmasın diye birbirine ekledikleri parçalar var, aralara koydukları. Bu hem ses yapmayacak, motorunuz yavaş çalışacak. Hem de çok da şey gözükmeyecek. Şimdi bunu tam karşılığına şöyle yapıştıracağım. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar iyi yapıştırmak gerekiyor. Bunları daha sonra ben silikonla şimdilik böyle tutturdum. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. En son şeffaf silikonla şöyle etrafını döneceğiz güzelce, temizliğini yapacağız. Bu şekilde bir hazne yaptık. Yine kafanıza takılan şeyler olursa yorumlarda belirtiniz, belirtirsiniz. Bu e, hazneyi e, abonelerimden birine hediye edeceğim. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. E, beğenip paylaşanlar arasında, abone olanlar arasında bir çekiliş yapacağız yine. Çekilişte bunu bir arkadaşıma hediye edeceğim. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.